İçinde bulunduğumuz malum şartlar sebebiyle insanların sorma gereği duyduğu sorulardan bir tanesi de avukat tutma meselesiyle alakalı. Aslında bu tür soruları sormamızın sebebi sağlam bir akide edinmemiş olmamız, akidemizin altyapısının sağlam temellere dayanmıyor olması. Zira hakikaten Allah'ın izniyle Kur'an ve sünnet ışığında sağlam bir akide edinebilseydik veya edinilebilseydi şimdiye kadar çıkıp bu tür soruları birbirimize sorma ihtiyacı hissetmezdik. Allahu alem. Fakat ne yazık ki yaşadığımız toplum ve yaşadığımız çevre itibariyle her ne kadar dinimizi öğrenme çabası sergilesek de eğer bu konuda ciddi anlamda bir samimiyetimiz yoksa ve sağlam bir akide edinme çabası göstermiyorsak ne yazık ki böyle yarım yamalak kulaktan duyma edindiğimiz, hatta taklidi diyebileceğim bir akideye sahip oluyoruz. Meseleyi izah etmeye başlamadan önce Allah Subhanahu ve Teala'dan bizi gerçekten razı olduğu, kabul ettiği bir imana sahip kılmasını temenni ediyorum cümlemizi. Şimdi avukat tutma meselesiyle ilgili şunu söyleyebilirim. Esas itibariyle günümüzdeki küfür sistemlerindeki haliyle, işleyiş biçimiyle, temel ilkeleriyle ve var olan mevcut prosedürleriyle avukat tutmak kesinlikle küfürdür ve caiz değildir. Bu konuyu çok uzun uzun işlemeye gerek yok. Elhamdülillah hatları ve yapısı ve vaka itibariyle de durumu belli olan bir mesele. Avukatlık müessesesi veya mesleği demokratik ve laik küfür sistemlerinin vazgeçilmez unsurlarındandır. Avukatlar günümüz tağuti mahkemelerinin ve muhakemelerinin demirbaşlarındandır. Ve zaten çoğuna baktığımız zaman belki istisnalar olabilir. Onlar da kaideyi bozmaz. Çoğu tamamen müvekkilinden, yani davasını aldığı şahıstan para kazanma odaklı çalışır. Yani onlar da bir nevi ticaret yaparlar. E, müvekkilinin tutuklanması, serbest bırakılması açıkçası çok da onları ilgilendirmiyor. Yani ciddi anlamda böyle bir kaygı taşımadıkları malumdur. Bunun ötesinde bizi ilgilendiren kısmı ile ilgili konuşalım inşallah. Avukatlar ve avukatlık az önce de değindiğimiz üzere mevcut küfür sistemlerinin, mahkemelerinin ve muhakemelerinin ayrılmaz ve vazgeçilmez unsurlarıdır. Var olan tağuti mahkemelerinin sürdürülebilmesi, muhakemelerinin sürdürülebilmesi için de avukatlar son derece sisteme sadıklar, sistem için çalışırlar ve mevcut Allah'ın yasalarına aykırı, Allah'ın şeriatına aykırı bir sistemin devamı için, ikame edilmesi için çalışırlar. Dolayısıyla mevcut haliyle, işleyiş biçimiyle, bilinen haliyle avukat tutmak kesinlikle küfürdür. Zira avukat tuttuğunuz zaman avukatlar tağuti mahkemelerde elbette ki Allah'ın şeriatına istinad ederek, Allah'ın hükümlerine, Kur'an ahkamına dayanarak bir savunma yapmayacaklardır. İlahi sisteme, ilahi anayasaya baş kaldıran ve muhalefet eden laik şirk sisteminin sözüm ona anayasasına dayanarak bir savunma biçimi sergilerler. Bunun da zaten küfür olduğunu söylemeye gerek dahi yok. Küfür olduğu çok açık ortada. İslam fıkhındaki çok önemli bir kaide olan Tazimi gerekeni tahkir ve tahkiri gerekeni tazim etme meselesi de söz konusu. Tutulan avukat muhakeme esnasında mahkeme heyetine, mahkeme başkanına tazim edici sözler kullanır. İşte sayın savcı, sayın hakim gibi sözler kullanır ve elbette ki dayanaklarını, delillerini de küfür anayasasından almaya gayret eder. Bu arada şunu da belirtelim ki avukat tutmak birine müvekkil olmak demektir. Birine kendi adınıza tasarrufta bulunması, kendi adınıza konuşması, kendi adınıza hareket etmesi için vekalet ve velayet verme meselesidir. İslam'da vekalet ve velayet de hakikaten çok önemli meselelerdir. Sizin vekalet verdiğiniz şahsın artık her hareketinden, her sözünden siz de Allah katında mesul olursunuz. Zira kendi rızanızla kendi adına hareket etme ve söz söyleme yetkisi verdiğinizden ötürü onun elfazı ve efali bütün küfürlerine siz de ortak olursunuz. İşte bu haliyle avukat tutmanın bir kez daha küfür olduğunu söylüyorum. Zaten ben bir Müslümanın avukat tutma gereği duymasını da anlayamıyorum. Allah şahittir. Biz vekil olarak Allah'ı kabul ettik, Allah'a tevekkül ettik ve Allah Subhanahu ve Teala da Kur'an-ı Kerim'de mükerrer bir biçimde müminler ancak Allah'a tevekkül etsinler buyurmuştur. Avukat tutma ile ilgili bir durumu istisna edebiliriz. Kişi mahkemede küfür kanunlarına istinad ederek kendisini savunmasını istememek kaydıyla ve bu anlamda tutmamak şartıyla dışarıdaki ailesiyle ehliyle arasındaki iletişimin sağlanması amacıyla avukatı sadece hapiste olduğundan ötürü dışarıyla irtibatının olamayacağından dolayı sadece ehliyle ailesiyle iletişiminin irtibatının sağlanması maksadıyla tutarsa elbette bunda küfür arz eden herhangi bir mesele yoktur. Kimileri biz kendimizi tağuti mahkemede savunabiliyorsak ağzı laf yapan birinin bizi savunması tabii ki caizdir şeklinde açıklama yaptığını duydum. Eğer müşrik avukat bir mümin olarak, bir muvahhid olarak sizin kalbiniz iman dolu bir şekilde tağuti mahkemeyi ve muhakemeyi tazim etmeksizin kendinizi meşru bir şekilde savunmanız biçiminde savunacaksa elbette sıkıntı yok. Fakat biz şunu biliyoruz ki avukatlar mahkeme salonunda hem mahkeme heyetine karşı hem genel olarak küfür mahkemesine karşı ve sisteme karşı sizin yaptığınız biçimde, sizin yaptığınız kıvamda bir savunma yapmazlar. Onlar kendi mesleklerinin ve kendi dinlerinin gereği bir savunma yaparlar. Bu yüzden Müslümanların akıllarını ve kalplerini bulandırmanın bir anlamı yok. Allah rızası için kürsü sahibi kardeşlerime ve arkadaşlarıma şunu nasihat ediyorum ki meseleleri izah ederken mümkün olduğunca kesin ve ana hatlarıyla izah edin ve mümkün olduğunca takvalı bir şekilde Allah'tan sakınarak insanların dinlerini koruması yönünde açıklamalar yapın. İnsanların kalplerini, akıllarını bulandıracak, onları şüphelere düşürecek ve Allah muhafaza onları sapıklığa, küfre ve şirke düşürebilecek nitelikte açıklamalar yapmaktan kaçınınız.
Tuttuğunuz avukat bir Müslüman olarak sizin yapacağınız şekilde, sizin yapacağınız tarzda bir savunma yapacaksa bunda bir sıkıntı yok. Ama avukatların bir Müslüman gibi savunma yapmayacağını biz biliyoruz ve bundan dolayı da Allah için dinimizi, imanımızı riske ve tehlikeye atmaktan kaçınmamız gerektiğini düşünüyorum. Tutuklanan, davaları süren, muhakeme edilmeye devam eden bütün Müslümanlara, bütün muvahhitlere nasihatim, Allah rızası için sabredin. Allah Azze ve Celle bu sabrınızın ve imanınızın karşılığını hem dünyada hem ahirette verecektir. Biz buna iman ettik. Bunların hepsi bizler için birer imtihandır. Nice Müslümanlar, nice muvahhidler bu yollardan, bu sıkıntılar, bu sıkıntılardan geçtiler ve sabrettiler. Allah Azze ve Celle sabredenlerle birliktedir. Sizler alemlerin Rabbi Allah Subhanahu ve Teala'ya tevekkül edin, onu vekil edinin, ona dayanın, ona güvenin. Zira o sizi her an görüp gözetmekte ve işitmektedir. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilu's sâlihâti ve tevâsav bil hakki ve tevâsav bis sabr.